Genelde derbi maçlarda açılan bugünkü koreografiye uzun uzun baktığınızı gözlemledim ben sahada. İlk defa e, derbi maçın haricinde bir koreografi açıldı. Tabii çok duygusaldı. Siz de uzun uzun gözlemlediniz. Neler hissettiniz hocam?
<clears throat> Çok duygusalım, ondan <clears throat> çok konuşmayayım o konularla alakalı. Ee, Edin Visca e, iyi çalışıyor. Bizimle beraber şu an itibariyle. Ee, geçen günde şöyle bir ifade kullandım. Ee, fırsat transferi çıktı. Keşke deprem olmasaydı da fırsat transferi çıkmasaydı. Ee, neye fırsat çıktı? Maç yok, Edin Visca'nın dönüşüne fırsat çıktı. Bunlar çok böyle karşılaştırdığımız, örtüştürdüğümüz doğru olmayan şeyler aslında baktığında. Ama Edin çalışıyor. İşte Mar- Markovic geldi, e, ilave oldu. Marek Hamšík şu anda çok e, iyi gidiyor, sağlıklı gidiyor. Hatta yarın bir oturup böyle karşılıklı hem sohbet edeceğiz hem onun gidişatıyla ilgili, geleceğiyle ilgili, vereceği kararlarla alakalı. Ondan sonra ondan yani çok önemli deneyimleri ve tecrübeleri var. Her türlü faydalanmak istiyorum ben teknik heyet olarak, ekip olarak, futbolcu olarak, antrenör olarak, kafa olarak e, faydalanmak istiyorum. Onu yarın bir kendisiyle oturup konuşacağız. O da iyi çalışıyor şu an itibariyle, hızla ilerliyor. Bu süreç belki onlara o açıdan, e, dönüş açısından daha iyi gelebilir. Çünkü Basel dönüşü büyük ihtimalle de belki bir Almanya'da hazırlık maçı programımız var. Ondan sonra da lig başlayacak eğer bir aksilik olmazsa. E, bazen e, hayal ettirdi, bazen geri çekildi, bazen araba otobanda çok iyi oturdu, gidiyor dedik, şarampole yuvarlandı, tekrar yola girdi. Bu süreçten hem zihinsel, hem taktiksel, hem formasyon olarak devamlı çalışıyoruz. Bazen çok formasyonlar da denedik. Bazen kimliğimizi bulamadık, tekrar kimliğimizi yakalamak istedik. Ama şampiyonluktan sonraki senelerde, şampiyonluktan sonraki sirkülasyonda olan senelerde bu tür durumlar yaşanabiliyor. Bizim önümüzde tabii ki lig biraz baktığında uzaklaşmış durumdayız. Ama Konferans Ligi ve Türkiye Kupası'nın hedefleri de devam ediyor. Hedef olduğu yerde belki ligde de özellikle Trabzonspor maç kazanmak e, Trabzon şehrinde de mutlu olur, bizi de olabilir. Ne kadar yukarıda bitirmek, nereye yapışabilmek, ne kadar çok yukarıda çıkabilmek için de onun zaten hedefinde olacak. Özellikle bir eşik atlama diyelim sorduğun soruya. Ee, eğer ben inanıyorum Basel'de bu turu açarsak, e, geçip on altıya kalırsak e, grubun içerideki enerjisi de e, birbirine olan enerjisi de yukarıya doğru daha çok çıkacak ve bu sahaya daha olumlu yansıyacak diye düşünüyorum. Sorumluluklar biraz evvel anlattığım konu başlıklarının hepsinin içinde Ali abi var. Yani hepsini saydım. Başkan, yöneticisi, biz teknik heyetler, teknik direktörler, antrenörler, <clears throat> verdiğimiz mesajlar, oyuncular, konuşmaları, yöneticilerin, siz, medya. Bunların hepsi, hepimiz bunun bir parçasıyız. Bunu daha iyi hale nasıl getirebiliriz?
Daha rekabeti, tatlı rekabeti, saygıyı na- daha nasıl iyi hale getirebiliriz hep beraber. Bundan bu başlangıç, Trabzon'da olan bir başlangıç. Bunu senelerdir savunan bir teknik direktörüm zaten bu konuyla ilgili. Onun için e, buna hep beraber destek olacağız. Olmayanı da ne, e, daha doğru bir şekilde yapmak için içine sokmaya çalışacağız.